Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'dan 360 videolar izleyeceğiz. Minecraft videoları. Şimdi bir de bu kanala abone olursanız çok sevinirim. Tamam. Şimdi arayalım. Bir dakika, şunu çekeyim. Ha, tamam. Evet, yazalım. 360 VR Minecraft yazalım. Tamam. Lan bu ne? Neyse, hangisini seçelim? İlk önce bence bunu seçelim. Evet, bakalım ne olacak. Bir dakika. Lan ne oluyor? Bunlar kim? Ben ne yapıyorum? Ay, lan polis bey, çıkarın beni. Arkadaşlarım. Arkadaşlarım var. Elimi bağlamasınız olmuyor mu ya kardeş? Ben neden? Şimdi polis amca. Nereye gidiyoruz? Şuraya mı? Hayır, şuraya galiba. Oh, teşekkür ederim. Yemekhane galiba burası. Sesini azaltırım. Tabak mı? Lan bu ne, çürük et falan koydu. Ben bunu yemem. Bir dakika lan, şöyle döneyim. Arkadaşlar, plan yapmalıyız. Hayır lan, öyle olmaz. Merhaba. Yiyin yiyin. Afiyet olsun. Iy, midem bulandı. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Ay, yine polisler ellerimizi bağladı. Tamam. Şöyle gideceğiz ve şöyle döneceğiz galiba. Benim tuvaletim geldi. Ben elimi açsa tuvaletimi yapayım hadi. Arkadan da kaçarım da. Aç elimi lan. Aa, burada eşya düzelteceğiz galiba, yapacağız. Tam odun oldum. Ben kırık dökük odunlar var. Tamam. Odun yaptık lan. Yetişemiyorum hızına. Tamam, yine odun yaptık. Ne yaptık biz? Ben yine göremiyorum.
Vakit bitti. Gidelim. Lan elim çarptı. Tamam, gidiyoruz. Yine mi? Şimdi nereye gidiyoruz kardeş? Bu arada yatağımdayım. Uzandım. Evet. Ya. Lan bir durur musun? Tamam. Evet. Nereye gidiyoruz? Nereye? Hücrelerimize geri dönüyoruz galiba. Ben daha gidiyorum. Yok, gitmiyorum. Ben buraya gireceğim. Benim hücrem burası. Tamam ya, burası ne ya? Uyuyacağım. Uyuduk arkadaşlar. Uyandık. Ne oluyor? Lan gece kaçacağız galiba. Ne haber? O anahtar çıkardım lan ben. Aç kapıyı. Arkadaşlarımızı kurtaralım. Koşun! Polisler! Ben ses yapmayayım. Gizlice gidiyoruz. Polis! Koş koş kaç kaç. Ne yapıyoruz? Ben şu odadan gittik. Bir dakika, yetişemiyorum. Şuradan ha çık. Polis! Ne oldu lan, biz kaçıyoruz. Ya duyacak şimdi. Ne yapıyoruz? Kürek çıkardık. Kaz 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 kaz. Hayır, alarm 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 alarm, konuşamıyorum. Koş koş. Hı. Ne yapıyoruz? Kayık düzelttik. Yaptık. Gitti. Kaçtık be. Şimdi başkasına bakalım. Ne var? Ne var? Ne var? Neye bakın? Lan. Lan bir yürü git Kaiser. Lan bu ne? Buna bakacağım. Lan babaanne gitti. Hırsız var. Lan hırsız. Açma lan. Ne yapıyorsun? Merhaba. Lan göbekli.
Sen ne yapıyorsun? Bilgisayarımızı alamazsın. Seni bitirdim lan. Lan düştü. Koş koş koş. Tırman tırman tırman. Seni de geberteceğim o tombik. Kafana atılır mı he? <laughs> Bye bye. Bayılsana oğlum. Ben seni keserim oğlum he. Keserim seni. Lan bekle, geliyor. <laughs> Kaldım mı şurada? Popona popona vururum. Al. Ne ol? Ne yaptık be biz? Hadi bakalım çoraplara bak. Ne yapıyorsun? Su tabancasıyla galiba. Bir dakika ben döneyim. Koş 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 koş. Ne var lan? Alın alın. Büyük ben. Ne lan neyse. <laughs> Altından geçtik lan adamı. Babaanne! Kurtar beni. Oğlum tavayla koştu kadın. Lan. Bu da bir garip videoydu arkadaşlar. Ne yapalım? Ne bakalım? Ne? Arkadaşlar, I Am Cat'in ikinci bölümü gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atın. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.